Dijital farkındalık.
İnsanların popomu görmesini istemiyorum. Atıyor ve sayı yapıyor.
Harikasın. Bunu kesinlikle internete koyacağım Jack. Çok komik. Buna bayılacaklar.
Aa, hayır Maya, bekle.
Üzülme Jack. Bir süre paylaşırız ve sonra yayından kaldırırız.
Emin misin?
Evet, yani sanırım.
Aslında sevgili Mayacığım, o kadar basit değil. Yani bir şey internete düştüğünde çok hızlı şekilde yayılabilir ve onu kaldırmak çok zor olabilir. Tıpkı bir dövme gibi. Sonsuza kadar duracak bir şey yapmadan önce iyice düşünmelisin. Çünkü yaptırdığında iş biter.
Lütfen Maya, bütün dünyanın popomu görmesini istemiyorum.
Üzülme Jack, koymayacağım. Ama bu gerçekten çok komik.
<laughs> Bu gülüşü her yerden tanırım.
Hey!
<laughs> Utangaç.
Bugün paylaşımların internette kalma süresini konuşacağız.
Ve küçük düşmenin önüne nasıl geçileceğini.
Bir şey internete düştüğü zaman onu kaldırması gerçekten çok zordur.
İnsanların hakkınızdaki düşüncelerini etkileyebilir, şimdi ve gelecekte.
Evet, bütün hayatınız boyunca.
Yani paylaşırsanız dikkatlice yapmayı unutmayın. Güvenli paylaşın.
Güvenli paylaşın, nazik ve saygılı olun.
Nazik ve saygılı olun.